Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün de size çok beğendiğim bir modeli yapacağım. Yapmak bugüne kısmet oldu. Şöyle söyleyeyim, bu yazmam Cenk marka değil, markasını falan hatırlamıyorum. Rengini zaten bilmiyorum ama çok güzel bir yazma. Böyle kına yeşili gibi. Maalesef bunun markasını, kodunu falan söyleyemeyeceğim. Bu yazmama uydurduğum iplerimi söyleyeyim. 375, 197 ve 356. Bu renklerle ilk defa bu yazmaya oya yapacağım. Normalde hep kendi rengiyle çimenini yapıp üstüne de kırık beyaz kullanırdım. Bakalım bu sefer bu renklerle güzel olursa siz de beğenirseniz mutlaka beğeninizi dile getirin ya da beğen tuşuna basın ki ben diyeyim beğenilmiş. Bu şekilde birkaç model sizlere göstereyim. Evet, yeşil ipimi söyleyeceğim şimdi. Yeşil ipimde bu gelincik marka diye hatırlıyorum. Yani söyleyemeyeceğim o yüzden rengini. Muhtemelen gelincik tuhafiyelerinizde satılmıyordur. Bunu da buna uydurdum. Böyle bu yazma bilgisini pek fazla veremedim bu sefer size. Tığlamam 2 zincirle. YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarsanız benim nasıl tığladığımı öğrenirsiniz arkadaşlar. 21 numara tığ kullanacağım. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Sizin için en yüksek kalitede ve yakın çekimde videolar çekmeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Eğer görüntü kalitenizde bir sıkıntı varsa ya da videoda genel anlamda oyayı rahat yapamadığınız bir durum varsa mutlaka bildirin. Ben onu iyileştirmeye çalışayım. Videonuzda bir sıkıntı varsa sağ üst köşeden görüntü kalitesini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. En yüksek kaliteye getirdiğinizde çok güzel bir şekilde videoyu göreceksiniz. Evet, İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine kapattım. 3 zincir çektim. Sıradakine kapattım. Şimdi tığıma 2 defa doladım. Sıradakine giriyorum yine. Önce 1, 2, 2, 2 alarak tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma 2 defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvama girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi buradaki trabzanıma trabzanlar yapacağım. İkili trabzanlar, bakın 1. Baştaki zincirle beraber 2 diye sayıyoruz. Ben öyle sayıyorum yani 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzanım oldu. Yuvama girdim, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim, çevirdim oyamın tersini. Burada bakın tepede en yüksek neresini görüyorsanız herhangi bir şekilde sağlam olacak şekilde batıp zincirimizi buraya kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim ön yüzü. 4 zincirimi zincirimin altından girip kapatıyorum. Buraya fıstık yapacağız ama şimdi değil. 2 zincir çektim, kapattım. 1, 2 zincir çektim, kapattım. 2, 2 zincir çektim, kapattım. 3, devam ediyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yuvaya giriyorum, kapatıyorum. Bir de bir sonraki tığ battısına giriyorum. Şöyle onu da kaydırarak kapatıyorum ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battısına kapatıyorum. Şöyle bir göstereyim bakın. Bir tane daha yapayım şimdi. İki defa tığıma doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. 1, 2, 3, 4 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma 2 defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvama girip 2, 2, 2 seferde çıkardım. 2 zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Buraya toplamda 7 tane trabzan yapmıştık. Bakın 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, bir de yuvama girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Oyamı çeviriyorum.
Burada dediğim gibi tepe noktasına batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim. 4 zincirimi kapatıyorum. Buraya fıstık yapacağımızı söylemiştim. Sonrasında ise 8 defa 2 zincir çekip kapatıyoruz. Birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle ipimde boncuk var. Boncuklu model yapmayacağım ama böyle gelip gelip <laughs> duruyor boncuk. Kusura bakmayın. Evet, yuvama girdim. Kapattım. Bir de demin kaydırmayla kapattım. Aslında o çok da önemli değil. Yan tarafa giriyoruz bakın, yandaki tığ battısına. Normal bir şekilde de kapatabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. Alt kısım bu şekilde ilerliyor. Bence çok kolay, çok da hızlı ilerliyor. Derseniz ki çok sıkı, 4 tane arada verebilirsiniz. Şimdi ben bunu çoğaltıp geliyorum. Evet, alt kısmı bu şekilde çoğalttım. Dediğim gibi arkadaşlar, alt kısmın çok sıkı olduğunu düşünüyorsanız, ki bence çok sıkı değil. Zaten küçük küçükler bakın. 4 tane ara verebilirsiniz ama 5 tane çok olur diye düşünüyorum. Biz 3 tane ara verdik. Bence üstüne hiçbir şey yapmadan <laughs> bile böyle sıralı oya olarak çok güzel. Aslında şuraya 3 tane inci koysak nasıl olur çok merak ettim. Hazır ipimde inci de varken keşke bir tane deneseydim. Başka sefere inşallah. Şimdi üstünün fıstıklarını yapalım. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle bakın, burada 4 zincirlik alanlar yapmıştık. Hemen orayı bulalım. Evet, düzgün bir şekilde buldum bakın. Sabitledim buraya ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Ben normalde şu ipi de içe doğru saklıyorum. 2 defa ip yakması olmasın. Zaten bir sürü fıstık yapıp 2 ip yakacağız. Bakın böyle zincirin altından giriyorum. İpimi alıp dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. 2 oldu. 3 ilmekler biriktiriyoruz tığımızda. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane bakın ilmek aldım. Hepsini tığımdan çıkardım. Aynı yere batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet bakın böyle oldu. Hemen bir tane daha yapalım. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle 4 zincirlik yuvamdan girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çektim. İpimi de şöyle yukarı doğru kaydırıyorum. Ve ilmek toplamaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Hepsini tığımdan çıkarıyorum. Aynı yere batıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet bakın böyle. Şimdi ben hepsini tamamlayıp ütüleyip geliyorum inşallah. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oldu bakın. Bence çok güzel. Bu renkler nasıl olur merak ediyordum. Çok güzel oldu. Çok beğendim ben. Sizler de beğendiniz mi? Merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Çok hoş oldu. Evet. Şöyle göstereyim elimde. Şöyle, evet. Çok güzel. Ben böyle bir modeli bayıla bayıla kesinlikle yapardım. <laughs> Hem alt kısmı hem de üst kısmı çok güzel. Ben zaten böyle tek fıstıklı oyaları çok beğeniyorum. Uzaktan bakınca boncuk gibi görünüyor. İstediğiniz renkleri kombinleyerek ister desenli yazmalara, isterseniz de düz yazmalara yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.